Selam aleyküm. Geçen gün bir video çekmiştik. Yaşlı anayı aldık. Yerine genç anayı verdik. Izgara atmıştık. Tel atmıştık üstlerine. İki arı birbirine temas etmesin diye. Şu anda arımızı açıp bakacağız. Durumu nedir? Nasıldır? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açalım. Evet, gördüğünüz gibi arı gayet sakin. Şöyle gayet sakin. Izgara teli de içerisinde. Alttaki arı da zarar görmemiş. Üstteki arı da zarar görmemiş. Bir anayı bulalım. Anayı bulalım inşallah. Ana bu çıtada değil. Mevcutu zayıf bir koloniydi bu. Mevcutu zayıf bir koloniydi. Yani zayıf olmasının iyi bir tarafı da hem üstte çok fazla arı olmadığı için arıda telef de olmuyor arı. Çok fazla olduğu zaman bu sefer arının psikolojik dengesi bozuluyor. Bak, günlük atmaya devam etmiş. Anacık. Nerede? Bu çıtada da değil. Ana genç olduğu için biraz da hızlı. Ben çıtayı çevirmeden o öbür tarafa kaçabilme ihtimali de var. Burada da değil. Bak şurada. Gelmiş son çıtaya. Bak şurada. Şöyle yakınlaştıralım. Şurada ana. Yumurta atmaya devam ediyor.
Hadi anacık. Evet, bak şu parmağımın ucunda, bak şurada şu anda geziyor. Herhangi bir sıkıntı yok ana içinde. Evet, şimdi geri kalan işlemimizi yapacağız. <clears throat> Şimdi bu katı alacağız buradan. Şöyle bırakacağız şuraya. Bak, file de beraber geldi. Bak şöyle. File de beraber geldi. Üstünde herhangi öyle bir arı falan yok. Şöyle tertemiz. Şimdi ızgaramızı da alacağız ki, çünkü bu ana arı ızgarası olduğu için ana arı aşağı inmek istese bu ızgaradan aşağı geçemez. Onun için bu ızgarayı da alacağız. Şöyle. Izgaramızı da aldıktan sonra olduğu gibi kovanımızın katını tekrar koyacağız üzerine. Şöyle çıtalarımızı güzelce düzelteceğiz. Ana arı yukarıda çalışmaya devam etsin. Çünkü ihtiyaç halinde zaten o aşağı iner, yumurta atar aşağı. Biz şu anda direkt aşağı indirirsek ana arının çalışma düzenini de bozmuş oluruz. Onun için hem ana arının çalışma düzenini bozmamak için hem de kendi akışında yumurta atmaya devam etmesi için bu şekilde bırakacağız. Çıtalarımızı tekrardan yanaştırdık birbirine. Aynı şekilde şöyle bir yaklaşırsak alttaki çıtalar yine olduğu gibi duruyor. Üstteki çıtaları da yanaştırdık. Bak şu anda herhangi bir saldırı falan yok. Arılar yani fenomen kokusuna alışmışlar. Herhangi bir sıkıntı şu anda koloniden görünmüyor. Şu anda ağzını kapatacağım. Şöyle. Bak kovanın önüne de bakayım. Yani şu anda herhangi bir sorun görünmüyor inşallah. Bunu ana aşağı inerse, aşağıda yumurta atmaya devam ettiği zaman bu yukarıdaki çıtalarımızı aşağı alacağız. Daha ana aşağı indiği için yukarıda bir işlem görmeyecektir. 7 çıtaydı o. 3 çıta da üstteki 10 çıta. O şekilde arı kat isterse eğer kat vereceğiz. Kat istemezse bunu tek kata indireceğiz. Yavru patlattığı zaman mevcut çoğaldı mı zaten biz onu hisseder, tekrar katını koyarız. Teşekkür ederim.